Denizli'nin aydınlık yüzlü insanları, baba ocağımız Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne hoş geldiniz. Sizin varlığınızla Ankara aydınlattı, aydınlandı. Türkiye'yi aydınlatmaya var mısınız? El ele, kol kola, birlik ve bütünlük içinde Denizli'yi birinci parti yapmaya var mısınız? Hakkın, hukukun, adaletin temsilcisi, Türkiye'nin ölümsüz lideri Mustafa Kemal Atatürk'ün ışığında sevgili Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yapmaya var mısınız? Türkiye'yi aydınlık yarınlara kavuşturmak için Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yapmaya var mısınız? Herkesi sevgiyle kucaklayan, Denizli'de milletvekili olmasıyla bir enerji yaratan, ta sizleri Denizli'den buraya kadar yoran sevgili vekilimiz İlhan Özcan'ı milletvekili yapmaya var mısınız? Haydi yolunuz açık olsun.